Size zihninizde bir seri katil canlandırmanızı istesem aklınızda nasıl bir tip gelir? Saçı sakalı kirli ve birbirine girmiş, çirkin ve bakımsız bir adam şeklinde olur muhtemelen, değil mi? Peki tarihin gördüğü en önemli seri katillerden biri olan Ted Bundy'yi daha önce görmüş müydünüz? Kendisi göreceğiniz üzere bir seri katil olmasına rağmen korkutucu derecede bakımlı, güzel ve de akademik olarak başarılı biri. Seri katillerin birkaç farklı türü vardır. İntikam katilleri, vizyoner katiller ve zevk katilleri vesaire. Bugün sizlerle zevk katillerinin en korkunç, en garip ve en yakışıklılarından birini inceleyeceğiz. Ted Bundy. Ted Bundy yirmi dört Kasım bin dokuz yüz kırk altı günü dünyaya geldi. Kendisi gayrimeşru olarak doğdu. Annesi hamile kaldığında bin dokuz yüz kırk altı Amerika'sında evli olmadan çocuk sahibi olmak bir utançtı. Bu yüzden ailesi onu Pensilvanya'daki bir bekar anneler evine gönderildi. Ardından gidip Ted'i evlat edinip öz annesini ablası olarak, anneannesini annesi olarak, dedesini ise babası olarak tanıttılar. Washington Üniversitesi'nde okurken Stephanie Brooks adında bir kıza aşık oldu. Onu etkilemek için elinden geleni yapsa da başarılı olamadı. Bunun üzerine derin bir depresyona giren Ted, üstüne ailesinin ona söylediği yalanı öğrenmişti. Ablası sandığı kişinin öz annesi olduğunu öğrenmesi onu daha da sarsmıştı. Bu olaylardan sonra içerisinde bir şeytan uyanmıştı. Kadınlara olan bir öfke kendisini sarmış, onları etrafındaki değersiz objeler olarak gören bir manyağa dönüşmüştü. Sonrasında şansını Washington Üniversitesi'nin psikoloji bölümünde denedi. İnsan psikolojisini daha iyi anlamak istiyordu. İlerleyen zamanlarda ise Amerika'daki Cumhuriyetçi Parti'de görev almaya başlamıştı. Bu sırada ise Utah Üniversitesi'nde hukuk okumaya başlamıştı. Yaşadıkları ona adeta çağ atlatmıştı. Eski pısırık, bakımsız, özgüveni olmayan Ted gitmiş, yerine yepyeni, kendinden emin, iyi giyimli ve yakışıklı bir Ted gelmişti. San Francisco'ya yaptığı bir gezide eski sevgilisi Stephanie ile karşılaştı. Stephanie onun gelişimine hayran kalmıştı. İki lisans bitirip politikada çalıştığını öğrenince onun değiştiğini düşündü ve onunla tekrardan sevgili oldu. Hatta Ted, Stephanie'ye evlilik teklifi bile etmişti. Ancak evlilik teklifinden iki gün sonra Stephanie'yi haber vermeden terk etmiş ve bütün iletişimini kesmişti. Adeta kendini kanıtlayıp intikam almıştı.
Ardından okulu bırakarak dört yıl boyunca meşhur arabasıyla farklı farklı eyaletlerde otuzdan fazla cinayet işlemişti. Bu cinayetlerin kurbanlarını ortak bir özelliğe göre seçiyordu. Kurbanların saçları eski sevgilisine benzeyecek şekilde siyah ve ortadan ikiye ayrık bir yapıdaydı. Kurbanlarını üniversite kampüslerinde belirliyor ve onları avlamak için sinsice çoklu taktiklerini kullanıyordu. Bazen bir polis ya da otorite figürü kılığına bürünerek onları sorgulama bahanesiyle götürüyordu. Bazen arabasının bozulduğunu söyleyip onları arabasına çekiyordu. Bazen de kız kardeşim kayboldu gibi yalanlarla onları karanlığa sürüklüyordu. Bütün bu zekice taktikleri yakışıklı bedenini, zekasını ve güvenilir insan imajını da kullanarak profesyonelce harmanlıyordu. Ted Bundy'nin dosyalanmış otuzdan fazla cinayeti vardır. Ama bunların kan dondurucu yanı sadece sayının fazlalığında değildi. Kurbanlara öldürmeden önce ve öldürdükten sonra canice işkenceler yapıyordu. Onun bu kadar uzun süre yakalanamamış olmasının nedeni bir kılık değiştirme dahisi olmasıydı. Her gittiği yerde kılığıyla beraber kişiliğini ve adını değiştiriyordu. Kendisine yaptığı ufak dokunuşlarla tamamen tanınamaz hale geliyordu. Tüm bu çabalarına rağmen dört yıl süren bu cinayetler silsilesi Utah'ta son bulacaktı. Ted, yine polis kılığına girmiş alışveriş merkezinden çıkan Carol Daronch adlı genç bir kadını sorgulama bahanesiyle yine arabasına bindirdiğinde, şüphelenen Carol Daronch, Ted'in elinden kaçarak en yakın polis merkezinden onun ve arabasının robot resmini vermişti. Ted'in hikayesinin sonu gelmiş gibi görünüyordu. Ardından bir Mart bin dokuz yüz yetmiş altıda Carol'u kaçırmaktan on beş yıl hapis yedi. İlk başlarda kimse bu seri cinayetlerden Ted'i sorumlu tutmamıştı. Ama daha sonralarında dedektifler Ted'den şüphelenmeye başladılar. Ancak Ted kendi evinde bile parmak izi bırakmayacak kadar titiz çalışıyordu. Ayrıca elde somut bir delil olmadığı için işlediği cinayetlerden ötürü değil, adam kaçırmadan yargılanıyordu. Yargı süresince kendisine verilen avukatı kabul etmeyip savunmasını kendisi yapmak istedi. Bu ise şeytani bir planın ilk adımıydı. Duruşma sırasında Ted, hukuk kitaplarına bakma amacıyla mahkeme binasındaki kütüphaneye gitmek için izin istedi. İsteği kabul edildikten sonra kütüphanede yalnız kalan Ted, kütüphanenin penceresinden atlayıp kaçtı.
Kendi avukatlığını kendisi yaptığı için elleri kelepçelenmemiş ve suçlu tulumu giymemişti. Bu nedenle çok hızlı bir şekilde toplum içine karışıp gizlenebilmişti. üç bin nüfuslu Aspen şehrinde yüz elli polis ve onlarca polis köpeğiyle günlerce aranan Ted Bundy, bir hafta sonra araba çalmaya çalışırken yakalanıp tekrar hapise gönderildi.
Bu korkunç hikayede tüm bu başlıklar bir araya geldiğinde, Ted Bundy'nin hikayesi yalnızca bir seri katil dosyası değil, aynı zamanda toplumun, bireyin ve bastırılmış arzuların iç içe geçtiği, rahatsız edici bir insanlık portresine dönüşüyor.